Öncelikle merhaba. Ben TÜRKİAD Adana İl Başkanı Mehmet Hayırcı. Konya Eğitim, Kültür, Sağlık Vakfı ile GOEN Kader Birliği Derneği'nin işbirliği ile Japonya Fukuoka bölgesinden temin edilen iki tır yardım malzemesi Türk Hava Yolları uçağımız ile dün İstanbul'a, oradan da Adana Havalimanı'na intikal etmiştir. Buradan AFAD ile işbirliği yapılarak KONEV görevlileriyle Hatay İl Kriz Yönetimine vatandaşlarımıza dağıtılmak üzere birazdan yola çıkacaktır. Bu noktaya gelmesinde ve malzemelerin toplanmasında büyük emeği geçen GOEN Kader Birliği Derneği Başkanı, KONEV Gönüllüsü Sayın Murat Ensici'ye, Türkiye Cumhuriyeti Fukuoka Konsolosumuz, Fahri Başkonsolosumuz Sayın Ishihara Sumo'ya, Nagoya Başkonsolosumuz Sayın Ümit Öztürk'e, Tokyo Büyükelçimize ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ayrıca organizasyonda emeği geçen Türk Hava Yolları, AFAD, gümrük görevlileri ile KONEV'in mensupları ve çalışanları ile KONEV Başkanı Vali Hakkı Teke'ye özellikle teşekkür ederiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçmiş olsun Türkiye'm.